Siz hayatı böyle duyarken, o böyle duyuyor olabilir. Siz beni böyle dinlerken, o odaklanamıyor olabilir. Size anlamsız gelen şeylere saatlerce bakmasının bir anlamı olabilir. Çünkü bazı çocuklar farklıdır. Akranlarıyla aynı okullara gidebilmeleri, sosyal hayatın bir parçası olabilmeleri için fark edilmeleri gerekir. Tepe Savunma ve Tohum Otizm Vakfı güçlerini birleştirerek özel eğitime ihtiyaç duyan otizmli aileler ve ilgili kurumların eğitim ihtiyaçları için online bir platform oluşturdu. Otizmli çocukların ve ailelerinin yaşam kalitesini artırmak için bu portalı sevdiklerinizle paylaşmanız ve daha çok kişiye ulaştırmanız dileğiyle.